Merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün yeni bir Minecraft Pocket Edition parkur haritası oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Biz oynuyoruz bisiklet.
Ha böyle birinci falan var.
Böyle önce bu
Kolay diyor işte.
böyle.
Gidelim. Bu kolaysa zorunu düşünemiyorum. Ha ben burada kaldım.
Artık güzel.
Ha Kreatif'de oynuyormuşuz zaten.
Bu zaten oyunmuş. La la.
En baştan başlayalım.
En şurası
Niye? Uç.
Oyun zaman. Zıplayalım bakalım.
Heh, bir de bu örümcek ağı olmasa.
Hoppa.
Düş lan.
Kadınları.
Yapacağınız işe. Uçalım. Olmuyor ya.
Baştan açalım.
Pardon.
Of pardon.
Öf.
Of çok sıkıldım be.
Ben daha ilkini geçemiyorum.
Aa!
İkinciyi nasıl geçecekmiş?
Nasıl bir şey söyleyeceğim valla.
Şunu da kılıcı alalım da taş falan koydum da aynı zaten. Oh.
Au. Öyle sıkıldım ya.
Döverim ben bunu ya.
Of ben buradan sıkıldım. Ben buradan sıkıldım.
Hadi hadi. Ne oluyor lan? Uçuyormuşum. Pardon. Pardon.
Öyle baştan başlayalım.
Şuradan başlayalım. Düş lan. Oo.
Baştan.
Heh. Olamaz. Neyse buradan başlayacağım. Hiç bekleyemem.
Neyse arkadaşlar. İşte gidelim. Hadi arkadaşlar.
Yani ace'i zar zor geçiyorum. Daha hard'ı vardır bunun. Ah geçiyorum. Ah geçiyorum. Geçiyorum. Hayır. Döverim lan seni. Neyse geçerim zaten. Diyecektim.
Anam öldük la.
Lan ne yapıyoruz? Ha böyle geçiyoruz herhalde. Lan örümcek ağına takıldım. Gidelim.
İşte öldük.
Atlayalım şuradan.
Arkadaşlar. Gidiyoruz.
Şuradan geçmek daha kolay. Tam işte bitti. Ne olacak? Gidiyoruz.
Kazandık işte. Bitti. Şimdi ikinci parkurumuza geçelim. Bu da normal diyor. En baştan başlayalım. Hava da karardı ya. Neyse şuraya bir yatak alalım hemen. Yatalım. Devam edelim. Üf, yavaş gidelim. Olmaz ki ya. Daha ikinciyi geçemiyorum. Hadi. Döverim ya. Pardon. Döverim seni ya. Neyse geçeceğim lan. Ama geçemiyorum. Çok gittim. Geç. Şuradan başlayalım. Hayır. Neyse nerede düştüysem oradan başlayacağım artık. Yoksa hiç bitiremem hayatım boyunca.
Hayatım boyunca seni öpmedim abiciğim.
Şuradan. Şuraya atlayabilir miyim? Atlarım atlarım, bir şey olmaz. Aha atladım. Hadi. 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 Hadi geçiyorum. Allah'a diyorum geçiyorum. Aha geçiyorum. Aha bitmek üzere. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Hayır.
Öldük arkadaşlar.
Aha bitirdim. Şimdi üçüncü parkurumuza geçelim. Oo, kaç parkur var. Ne diyor? Hard diyor. Üçüncü. Başlayalım. Evet.
İyi geçiyorum. O hiç düşmedim. Vay vay vay. Hadi hadi. Hayır, düşmedim. Hayır. Ne lan? Şuradan başlayalım. Abi merdiven.
Abi gelsene. Ya gel.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Heh. Hatta hadi hadi geçiyorum. Hızlı gidelim.
Bu koşmuyor abi.
Hayır.
Bu koşmuyor. Bisiklet aç bana.
Pardon.
Bana bisiklet.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ha, geçtim. Uçarak geçtim ya. Neyse. Sonra dördüncü parkurumuza geçelim. Ne diyor? Harder diyor. Başlayalım. Olmaz ki. Neyse. Evet. Hayır. Uçalım. Ya abi zıplamadım ya.
Abi ya bu kötüymüş.
Hep düşüyorum. Neyse devam edelim. Oh, döveceğim. Ben bir atlayayım, bir kez atlayayım lan, bir kez. Heh, atladım. Öf.
Çok kötü kokuyor.
Lan. Senin yapacağın. Hayır. Hadi geçeceğim.
Abi bir çıkartma oynatır mısın?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar tekrar devam edelim derken yine düştüm ya. Hadi geçeceğim. Geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim. Geçiyorum. Hadi. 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 Yes. Sıra 5. parkurumuza geçelim. Parkur kaldı zaten. 5. parkur vardır. Geçelim. Lan. Döveceğim ya. Hadi. Geçiyorum. Geç. Hadi. Uçacağım. Uçacağım. Uçtum.
Abi bir
Geçelim şuraya. Çıkalım. Oh. Oh. Hayır. Hep düşüyorum.
Hadi gelsene ya.
Hadi. Olmadı. Evet, devam edelim. Tekrar tekrar. Ne çok böldüm ya. Böldüğüm kadar niyesem anca doyarım. Oğlum düşme lan, kıracağım şimdi. Heh. Geçiyorum. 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 Ha, geçiyorum. Ne yapayım abi? Yapmış, ben mi yaptım? Ve son parkurumuza geçelim. Oha, burada çok varmış. Oha çüş.
Gelsene.
Oha. Altıncı parkurdayız. İnsane. İnsan dışı gibi bir şey herhalde. Geçelim. Hadi. Lan. Uçalım.
Ne yapıyor?
Düştüm. Şu ikinciye atlayalım hemen derken düştüm.
Abla, bunu alayım mı?
Geçemiyorum abi ya.
Taşıma, orada kalsın. Nereye?
Hadi geç ya.
Ben şeye gidiyorum.
Oh. Lan. Hadi geçelim. Geçtim. Uhu. Lan. Yok abi artık. Neyse bitirelim. Pat. Oo, bir sürü varmış ya. Daha bunlar bitmez.
7. İnsan dışı. Neyse arkadaşlar, burada bölümümüzü bitirelim. Eğer bu parkur haritalarından daha çok istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten bunun devamını çekerim ben. Bitiririz böyle. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.